Merhaba arkadaşlar, ben kimya öğretmeniniz Taner Özel. Bugün öncelikle size güzel bir haber vermek istiyorum. Biliyorsunuz ki küçük kardeşlerimiz, ilkokula giden kardeşlerimiz de pandemi süreciyle beraber zorlu bir zamandan geçiyorlar. Eğitimle ilgili bir takım zorluklarla karşılaşıyorlar. Biz de Umut Öncül Akademi olarak ilkokul YouTube kanalımızı açmış bulunuyoruz. Böylece yararlanması için küçük kardeşlerinize bunu tavsiye edebileceğiniz yeni içeriklerin her gün gelmeye devam edeceği bir kanalımız daha var. Bunu beğenip paylaşırsanız, arkadaşlarınızla, özellikle küçük kardeşlerimizle paylaşırsanız seviniriz. Onlara da bir faydamız olsun. Şimdi gelelim sizin konularınıza. Bugün sizlerle gaz karışımlarından, gazların oldukça karıştırılan yerlerinden bir tanesinden bahsedeceğiz. Burada birden fazla gaz bir arada bulunduğunda nasıl davranır? Bunların basınçları, hacimleri, diğer bir takım parametreleri nasıl hesaplanır? Bunları konuşacağız. Gazlar daima homojen olarak karışır bir kere. Yani iki gazı bir kap içerisine koyduğunuzda biri alta çöker, öbürü üste çıkar gibi bir durum mümkün değildir. Gazlar sürekli hareket halinde olduğu için zaten içerisinde bulunduğu kabın içerisinde bir yukarı bir aşağı, sağa sola sürekli hareket ediyor. Yukarıya geldiğinde bu diğer gazın bölgesi, ben buradan yavaştan döneyim diyecek hali yok. Dolayısıyla bunlar daima homojen karışırlar. Heterojen olması, birinin altının birinin üstte olması mümkün değildir. Eğer heterojen bir görünüm varsa bu içinde çözünmeyen bir şey olduğunu gösterir. Mesela sis, duman gibi yapılarda içinde çözünmeyen sıvı ya da katı vardır. Sırf gaz olsa zaten homojen olur. Her bir gazın hacmi kabın hacmine eşittir. Sonuçta gaz kabın tamamını yayıldığına göre hacim artık kabın hacmine eşittir. Daha büyük bir kaba koyarsanız hacim büyür. Daha küçük bir kaba koyarsanız hacim küçülür diyebiliriz. Her noktaya eşit basınç yaparlar. Bakın bu mesele katı ve sıvılardan farklı. Katılar ne yapıyordu? Herhangi bir katı maddeyi koyduğunuzda bir yüzey üzerine yer çekimi etkisiyle beraber tabana doğru bir basınç yapıyor. Sıvıya bakın, bir sıvı sütununu incelediğinizde ne kadar derine inerseniz basıncın o kadar arttığını görüyorsunuz. Çünkü yer çekimiyle beraber üzerine etki eden sıvı kütlesi, sıvının basıncı artış gösteriyor. Gazlarda ise kabın içerisinde ister yukarıda ister aşağıda, solda, sağda, ortada, istediğiniz yerde bir ölçüm yapın, sonuç hep aynı çıkar. Çünkü gaz basıncı yer çekimiyle gelen bir basınç türü değildir. Gaz taneciklerinin sürekli hareketi esnasında içeriye, çeperlere, birbirine yaptığı çarpmalar sonucunda bir basınç oluşturur. Yani diğerleri gibi sabit bir yöndeki basınç değil, sürekli çarpmalardan kaynaklanan bir itme kuvvetidir diye tanımlayabiliriz gazların basıncını. Bu yüzden her yere aynı basıncı yapar. Şimdi eğer birden fazla gaz varsa her birinin sorumlu olduğu bir basınç var.
Bunların her birinin kendine ait olan basıncına kısmi basınç diyoruz. Yani o miktarda gaz o sıcaklıkta tek başına bu kap içerisinde olsaydı ne kadar basınç yapardı? Tabi birden fazla gaz bir arada bulunuyorsa toplam basınç bu gazların basınçları toplamına eşit oluyor. Yani P toplam kaç gaz varsa her birinin basınçlarının toplanmasıyla elde edilen değere eşittir. Örneğin birinden 0,1 atmosferlik, birinden 0,3 atmosferlik, diğerinden 0,2 atmosferlik bir basınç değeri geliyorsa toplam basıncımız 0,6 atmosferdir diyebiliriz. Basınçlar arasında doğrudan toplanabilirlik vardır. Gazların kısmi basınçları bunların mol sayılarıyla doğru orantılı olarak değişiyor. Sonuçta gaz taneciklerinin sayısı mol sayısı olarak tanımlanıyordu. Ne kadar çok tanecik varsa o kadar fazla basınç yapacaktır. Biz de bunu paylaştırırken P1 yani herhangi bir gazın basıncı, kısmi basınç eşittir toplam basınç çarpı N1 bölü N toplam, yani o gazın mol sayısı bölü toplam mol sayısı şeklinde hesaplıyoruz. İleride bu N1 bölü N toplamı X ile gösterdiğimiz mol kesriyle adlandırdığımızı göreceksiniz. Mol kesri dediğimiz şey bir gazın mol sayısının toplam mol sayısına oranıdır diyebiliriz. Peki gelin şimdi bir soru yapalım bununla ilgili. Bize böyle bir kap vermiş. Her bir gazın kısmi basıncının ne olduğunu soruyor. Burada 3 tane gazımız var. Gramlarını doğrudan bu oranlama için kullanamam. Bana neyi lazım? Daima mol sayısı lazım. Molüne çevireceğiz önce. 4 gram H2. H2'nin MA'sı kaç? 1 değil. H2 olduğu için 2 ile çarptım 2. 4 gram olduğuna göre 4 bölü 2'den kaç mol var elimde? 2 mol var. 8 gram CH4. CH4 ne yapıyor? Bir karbondan 12 geldi. 4 hidrojenden de 4 geldi. Topladım 16 yaptı. M bölü MA demiştik mol sayısı için. 8 bölü 16'dan 0,5 mol de bu. 30 gram neon. Neon kütlesi direkt 20 olarak verilmiş zaten. 30 olduğuna göre M bölü MA dedim. 1,5 mol de bu. Şimdi toplamlarını alıyorum. Toplam mol sayım ne kadar? 2,5, 1,5 da buradan geldi. Toplamları 4 mol yaptı. Şimdi ne demiştik? P1 eşittir P toplam çarpı N1 bölü N toplam. Hidrojen için hesaplayalım. Hidrojen için P toplam hepsinde aynı zaten 8 çarpı N1 yani gazımızın mol sayısı 2 bölü toplam mol sayısı 4. Sadeleştirdim. 2 geldi. 2 kere 2 4 atmosfer bundan kaynaklanıyormuş.
Peki kim var? CH4 var. CH4 için de aynı hesabı yaparsak toplam yine 8 çarpı mol sayısı 0,5 toplam 4. Götürdüm 2 çarpı 0,5'ten 1 atmosfer yaptı basıncı. Sonuncuya geldim. Kim bu? Neon. Yine aynı mantık 8 çarpı 1,5 bölü 4. Sadeleştirdi 2. 2 çarpı 1,5'tan 3 atmosfer geldi. Bunlar kendi arasında da oranlanabilir. Mesela ilkini buldunuz değil mi? Bu 2 molmuş. 4 atmosfer basınç yapıyormuş. Diğerinin mol sayısı bunun 4'te 1'i değil mi? O zaman yaptığı basınç da 4'te 1 olacak deyip 4 atmosfer yerine 1 atmosfer yazabilirim. Ya da 1,5 0,5'in 3 katı, mol sayısı 3 katı olduğuna göre basınç da bunun 3 katı olacak. 1 değil de 3 atmosfer olacak diyebilirsiniz. Yani aralarında doğrudan oranlama yapmanız da mümkün. İster formülden yapın, ister bir tanesini bulduktan sonra oranlaya oranlaya gidin. Hatta doğrudan toplanabilirlik var demiştik. İlk ikisini buldunuz 4 ve 1 olarak. Toplamı ne yaptı? 5. Geri kalan basınçtan, yani kalan 3 atmosferden kim sorumlu? Neon. Yani son bir gaz kaldığında toplamdan diğer basınçları çıkarak da sonuca gitmeniz mümkün. İstediğiniz yöntemden çözebilirsiniz. Hepsi geçerli çözüm yöntemleridir. Peki şimdi bileşik kaplarda toplam basıncı bize verirse ne demek bileşik kap? İki tane kap var, araya bir musluk koymuş. Bunları sonradan musluğu açıp birbirine karıştırıyor. Bunlar da P son V son, yani son basıncın son hacimle çarpımı eşittir P1 V1, P2 V2 gibi her bir kaptaki basınç hacim çarpımlarının toplamına eşit bir değer verecektir diyebiliyoruz. Peki gelin şu alttaki örneği inceleyelim. Burada ilk kapta 2V T sıcaklıkta 2,5 atmosfer basınç yapan bir X gazı varmış. Diğer tarafta ise 3V hacimde T sıcaklıkta 5 atmosfer basınç yapan bir Y gazı varmış. Şimdi burada bana toplam hacim zaten belli. 2V burası, 3V burası, bir araya geldiğinde 5V'lik bir hacim olacak. Son basıncı sorar. Son basıncın ne olduğunu bulmak istiyorsam P son çarpı V son neydi? 2V buradan, 3V de buradan 5V eşittir. P1 V1 yani 2,5 çarpı 2V artı 5 çarpı 3V. Bunlar da bakın her birinde V var. V parantezine aldığınızı düşünün. Şunlar zaten birbirini götürecek. V'lerle işimiz yok. P son çarpı 5, yani böyle 5P son desem 2,5 çarpı 2 5 yaptı. Artı 5 kere 3 15 yaptı. Şurası toplam 20. P son eşittir. Şunları topladım 20. 5'i karşıya attım. Bölü olarak geldi. Bölü 5.
4 atmosfer yapar diyebiliriz. Zaten bakın burada bir küçük kontrol yöntemimiz de var. Basınçlardan biri 2,5, biri 5'ti. O zaman bu musluğu açtığımda ikisinin arasında bir basınç değeriyle karşılaşıyor olmam lazım. Benim basıncım 2,5'tan küçük, 5'ten büyük olamaz. Bunlara eşit de olamaz. Mutlaka aralarında bir yerde değer alacaktır. Bakın 4 atmosfer almış, iki basınç arasında bir değere sahiptir diyebiliriz. Peki bazen de işin içine bir piston girer. Pistonun özelliği daima iki tarafın basıncını birbirine eşitliyor olması. Pistonlu kaplar sabit basınçlı kaplardır. Basınç değişmeye kalktığında hemen ileri ya da geri gidip içerideki basıncı sabitler. Yani olay boyunca bir engelle karşılaşmadığı sürece, ki bakıyorum düzenekte bir engel falan söz konusu değil. Ancak geriye doğru gelirse şu kabın sınırına dayandığında artık hareket edemez. Tamamen bu sınıra ulaşmış olur. Bunun dışında serbest hareket edecek, daima içerideki basıncı bir atmosfere eşit tutacak. Musluk açılırsa piston hangi noktada durur? Ne yapacağız? Aynı formülden hesaplayabiliriz. P son V son eşittir P1 V1 artı P2 V2, iki tane gazı birbirine karıştırıyorum. Bunlar da eşit derecelendirildiğini soru bize söyleyecektir. Şurası bakın V, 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 V diye her biri 1V hacim kabul edilirse. Şu an ilkinde 2V'lik bir hacim var, 1,5 atmosfer. V'leri hiç yazmasanız da olur. Onlar zaten birbirini götürecek. P 1,5 atmosfer. Hacim 2 birim. Artı diğer tarafta basıncını yazmamış ama ben iç dış basıncın birbirine eşit olduğunu, dışarıdaki basıncın da 1 atmosfer olduğunu biliyorum. O zaman basınç 1, hacim de 1 diyebiliriz. Bu pistonlu bir kapı olduğuna göre sabit basınçlıdır. Basınç da daima dıştaki basınca eşittir. Yani 1 atmosfere eşittir. Bu durumda son hacim ne olur dedim. Şu 1 zaten önemli değil, onu yazmıyorum. V son eşittir. 1,5 çarpı 2'den 3 geldi. Artı 1 çarpı 1 1 geldi. Son hacmimiz 4 olacak. Sıkça yapılan hatalardan bir tanesi direkt 4'e doğru saymaya başlamak. Şuradan 1, 2, 3, 4 o zaman N'de durur derseniz cevabınız hatalı olur. Çünkü gazlar hala ilk kaptaki hacmi de kullanmaya devam ediyorlar. Dolayısıyla 2V zaten burada var. 3, 4V'lik bir hacime ihtiyaç duyuluyor. Demek ki pistonumuz L noktasında duracaktır diyebiliriz. Peki bu noktaya geldiğimizde kısmi basınçlar ne olur? Bunlar da normal ne yapmıştık? Mol sayılarına göre oranlama yapmıştık.
Fakat şu an elimde mol sayıları yok. Mol sayıları yoksa PV çarpımlarını mol sayısı gibi madde miktarının bir ifadesi olarak kullanabilirsiniz sabit sıcaklıkta. Ki burada sıcaklığın farklı olduğuna dair herhangi bir ibare zaten yok. Böyle durumlarda eşit olduğunu varsayabiliriz. İlkinde 2V çarpı 1,5 atmosferden 3 birimlik madde var burada. Demek ki PV çarpımı burada 3. Buradaki madde miktarı 3 birim. Diğer tarafa baktığımda ise 1 atmosfer 1V, demek ki çarptığımda 1 birimlik madde var. Toplam madde ne kadar yapıyor? İkisi beraber 4 birimdir diyebiliriz. <coughs> Affedersiniz. Şimdi gelelim hesabımıza. Ne demiştik? P1 eşittir P toplam çarpı N1 bölü N toplam. Herhangi bir tanesinden başlayalım. Örneğin kimi hesaplayayım? Helyum'u hesaplayayım. P1 bilmiyorum eşittir P toplam dış basıncı eşit 1 çarpı helyumun mol sayısı ya da onunla orantılı olan sayı 1. Toplam sayı 4 birim. O zaman P1 1 çarpı 1 bölü 4'ten 1 bölü 4 0,25 atmosferdir diyebiliriz. Zaten sadece iki tane bileşen var. Toplam basınç 1. Kiminkiydi bu? Helyum gazının basıncı, şuna P helyum diyelim. Helyum basıncı 0,25 ise hidrojeninki de aradaki farkı aldığımda 0,75 atmosfer çıkar diyebilirim. Kısmi basınçların toplamı daima toplam basıncı bir atmosferi vermelidir herhangi bir kapta. Gelelim gazların su üstünde toplanmasına. Biz bir deney yaptığımızda deney sonucunda eğer bir gaz elde ediyorsak bunu açıkta bıraktığınızda uçar gider, bir yerde toplamanız lazım. Genelde su üstünde toplama yapıyoruz. Çok basit bir düzeneğimiz var bununla ilgili. Şurada örneğin bakın bir ateş yakmış. Deney tüpü içerisinde bir şeyleri ısıtıyor, tepkimeye sokuyor. Buradan da bir gaz oluşum var. Bu çıkan gazı bir hortum yardımıyla şöyle bir düzeneye gönderiyorum. Burada bakın bir mezür var yukarıda. Bu derecelendirilmiş bir silindir. Bunun içerisine gönderdiğimde hava kabarcıkları yukarıda toplanır. Daha fazla gaz geldikçe sıvı seviyesi aşağı doğru düşer. Gaz burada birikir. Ben şuradan kaç mililitre gaz topladığımı da her an görebilirim. Buradaki basınç doğrudan gazın basıncı değildir. Çünkü burada su her sıcakta buharlaşır. Bir de onun buhar basıncı hesaba katılmalıdır. Demek ki buradaki toplam basınç, şu bölümde gördüğünüz toplam basınç gazın basıncıyla suyun o sıcaklıktaki buhar basıncı toplamına eşit olacaktır. Bizim daima bir tablodan bakıp deney sıcaklığı neydi? Şu an direkt suyun sıcaklığına bakarak bunu belirleyebilirsiniz. 30 dereceydi.
O zaman tablodan baktım, 30 derecede suyun buhar basıncı nedir? Bu kadardır. Toplam basınçtan onu çıkartırım. Derim ki gazın basıncı aslında buymuş. Şimdi soru üzerinde nelere dikkat edeceğiz bununla ilgili? Sıvıların buhar basıncı dediğimizde, örneğin az önceki düzeneğimizde suyun buhar basıncından bahsedersek, yalnızca sıvının cinsine, safsızlığa, sıcaklığa bağlıdır. Ortam basıncından, kap hacminden falan etkilenmez. Dolayısıyla bunlar da hacim büyüse de küçülse de daima aynı kalacaktır suyun buhar basıncı. Kabın hacminin büyümesiyle küçülmesiyle değişmeyen, daima sabit kalan bir değeri vardır diyebiliriz. Sıvı cinsine neden bağlıdır? Mesela su ya da alkol. Suda etkileşimler daha güçlü. O zaman daha az buharlaşıyor. Alkol biraz daha zayıf. O daha çok uçucu, daha rahat buharlaşan, buhar basıncı büyük olan bir sıvıdır. Eterde etkileşimler daha da zayıf. O daha da uçucu. Onun buhar basıncı daha da büyük. Yani sıvının türüne göre etkileşim ne kadar güçlüyse buharlaşma o kadar az olur. Bunun sonucunda da daha az buhar, daha az basınç oluşumuna neden olacaktır. Yani etkileşim zayıfladıkça buhar basıncı artar. Safsızlık, içine mesela tuz koydunuz, etkileşimler güçlendi. Safsızlıktan dolayı buhar basıncında bir düşme olabilir. Ya da alkol gibi daha uçucu bir şey koyarsanız buhar basıncında bir artış gözleyebiliriz toplamda. Sıcaklık dediğimizde ise sıcaklık arttıkça buharlaşma artıyor. Bunun sonucunda buhar basıncında da bir artış olacaktır diyebiliriz. Şimdi şöyle bir örnek yapalım sizle beraber. Bir düzenek vermiş bize, pistonlu bir kap, dibinde su var, arada helyum gazı var. Suyun olduğu her yerde, daha doğrusu bir sıvının olduğu her yerde mutlaka onun buharı da bulunacaktır. Yani aslında şurada H2O buharının da olduğunu biz dikkate alacağız. Piston kuvvet uygulanarak B noktasına getirilirse, yani yukarıya doğru çekiyorum, bunu B noktasına kadar getiriyorum. Basınç kaç santimetre ölçülür acaba? Şu an dışarıdaki basınç 1 atmosfermiş. Bunlarda standart bir yöntemimiz var. Önce bir ayırmamız lazım bunu. 1 atmosfer. Bakın bu milimetre civa. Doğrudan işlem yapmak için aynı birime çevirmem lazım. Kaç milimetre civadır? 760 milimetre civaya eşittir. Şimdi başlangıç karışımının basıncı 760 milimetre civa. Bunun 20 milimetre civası kimden kaynaklanıyor? Bizim suyumuzun buhar basıncından. Yani suyun buhar basıncı 20 milimetre civa. Geri kalanı yalnızca helyuma ait. Yani şu an bir atmosfer doğrudan helyumun basıncına değil, helyum ve suyun basınçları toplamına eşit. Dolayısıyla 760 eksi 20, 740 milimetre civa Burada helyum basıncı. Pistonu yukarıya doğru çektim. Eskiden şurada alttaki hacim 3 birim görünüyor ama bunun bir birimi zaten su tarafından kaplanmış. Yalnızca 2 birimlik bir hacim kaplıyordu bizim gazlarımız. Şu an 4 birime çıkıyor. Eğer hacim 2 katına çıkarsa basınç yarıya düşer. Bu durumda 740 yarıya düştü. Ne oldu? 370 milimetre civa. Diğeri ise değişmeyecek. Çünkü sıvı kendi buharıyla temas halinde. O zaman ne demiştik? Suyun buhar basıncı yalnızca sıvı cinsi safsızlık sıcaklığa bağlı olarak değişir. Kabın hacminden, ortamdaki basınçtan etkilenmez. Dolayısıyla bu 20 hala 20. Bunda bir değişim söz konusu olmadı. Bu durumda en son basıncınızı toplarsanız 370 helyum basıncı, 20 suyun buhar basıncı 390 milimetre civa yapacaktır diyebiliriz. Gelin bir diğer örneğimize bakalım. Musluk açıldığında azot ve hidrojen gazları tam verimle tepkimeye giriyor. Bir tepkime varsa ne yapacağım? Hemen tepkimesini yazacağım ki hazır yazılmışı var. Toplam basınç ne olur? Kısmi basınçlar ne olur? Bunların hacimleri 2'ye 2'ymiş. Basıncıyla çarptığımda kaç birim madde var? Burada 1 birim madde var. Mol sayılarını vermediği için PV çarpımlarını kullanıyorum. Burada 2 çarpı 2 4 birimlik madde var. Tepkimemi tekrar aşağıya yazdım. Başlangıç miktarları 1'e 4'müş, amonyaktan başta yok. Tam verimle tepkimeye giriyor. Azotun tamamı harcandığında katsayılara bakın 1'e 3. Diğerinden yalnızca 3 harcanacaktır. O zaman amonyaktan da 2 oluşacaktır. N2'den hiç kalmadı. Hidrojenden 1 karttı. Amonyaktan 2 mol oluştu. Son durumda elimde 1 mol hidrojen, 2 mol de amonyak var. Peki bunların toplam basıncı ne olur? Hiç böyle bir olay gerçekleşmemiş olsaydı. O zaman P son V son, P'yi bilmiyorum. Son hacimin 4 olduğunu biliyorum. Eşittir P1 V1 2 çarpı 0,5 1. P2 V2 2 çarpı 2 4. Şurası 5 yaptı. Basıncımız 5 bölü 4'ten 1,25 atmosfer çıkar diyebilirdik. Fakat burada bir değişim gerçekleşti.
Eğer bir değişim varsa P1 V1, P2 V2. Böyle N1 T1 N2 T2 de yazmam lazım ama mol sayısı değişiyor aslında. Onu da doğrudan yerine koyabiliriz. Bir seferde hesaplayalım. N1 T1 N2 T2. Sıcaklıkla ilgili bir değişim yok. Aynı sıcaklığa dönüldüğünde diyor. O zaman T'ler gitti. İlk basınç değerimiz ne kadardı? Normalde 1.25'ti. Hacmimiz ne kadar? 4 litre. Olay sonunda hala 4 litre. O zaman şu V'leri eleyebiliriz. Bölü mol sayısı başta ne kadardı? 1 artı 4 5'ti. Eşittir. P2 ne kadar olacak bilmiyorum ama mol sayısının ya da onunla orantılı olan sayının 3'e çıktığını biliyorum. O zaman değerimiz P2 eşittir 3,75 bölü 5 olacaktır diyebiliriz. Kısmi basınçlar dediğinde de mol sayısına göre orantılayacağız. Bunlar 5'te 1, 5'te 4 olarak bu değeri paylaşacaklar. Peki matematik kısımlarını atlıyorum. Şöyle son bir örneğe vaktimiz kalsın diye. Musluk açıldığında 3 tane madde var. Hangileri azalır demiş. Şimdi altta bir suyumuz var sıvı halde. Üstte suyun hem buharı hem de helyum gazı bulunuyor. Bu durumda musluğu açtım. Yan taraf boştu. Gazlar buraya doğru da yayılmaya başladılar. Şuraya doğru da gazlarımız yayıldı. Helyum daha geniş bir hacme ulaştığı için basıncında bir azalma olacaktır. Suyun sıvı haldeki mol sayısı. Şimdi bu suyun aynı buhar basıncını yapabilmesi için buraya da yayılacak ya, gaz miktarını artırması lazım. Yani bir pistonlu kapı olsa elinizde. Şöyle basit bir örnekle isterseniz açıklayalım bunu. Dipte H2O sıvısı olsa suyun buhar basıncı hep sabit kalacak ya. Ben bunu yukarıya doğru çektiğimde daha fazla su buharlaşır ve o boşluğu doldurur. Böylece aynı basıncı yapar. Ya da piston aşağı doğru bastırılırsa bu sefer sıvıya doğru geçiş yapar ve artık oraya yetecek kadar maddeyi bırakır yalnızca. Bu durumda suyun buhar basıncı değişmez. Ama hacim arttığı için su buhar mol sayısı artar, sıvı haldeki mol sayısı ise azalır diyebiliriz. Peki bu videomuzun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda gerçek gazlarda görüşmek üzere.